Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minigames'in part üçünü oynayacağız. Part üçünün gelmesini istediniz. Gerçekten çok istediniz hatta. Çok istiyorsunuz da. Burada başka oyunları var Minigames'in arkadaşlar. E, bunlar da güzelse belki videolarının devamını çekerim siz beğenirsiniz. Ama önce Minigames'in part beşe kadar çekeceğim. Minigames daha fazla istenirse daha fazla da çekeceğim arkadaşlar. Devam edelim. Burada ben mermiler geliyor arkadaşlar. Mermilerden kaçacağız anladım bize. Kaçıyoruz arkadaşlar hemen. Böyle dönersen bence bana bir şey olmaz. Evet. Bence oldu. Tamam, hiçbir şey olmuyor şu ana kadar arkadaşlar. Bence becereceğiz. Allah. Lazer de başladı. Abi bismillah. Arkadaşlar bu arada gerçekten eğleniyor musunuz siz böyle videolardan? beş beğeni gelmedi bu arada arkadaşlar. Sırf bu yüzden Oğuz'la birlikte çekmiyorum. Part dördünün Oğuz'la birlikte gelmesini istiyorsanız yine aynı beğeni zaten. Yani çok da bir şey istemiyorum sizden. beş beğeni istiyorum. Oğuz'la birlikte gelmesini istiyorsanız bu arada kazandım arkadaşlar. Bu arada kaç paramız olmuş? yüz. Ee, biz ne alacaktık? iki yüz paraya Snowball alacaktık. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten bu arada beğeniyorsanız ve bunun Oğuz'la birlikte gelmesini istiyorsanız beş like yapın. Oğuz'la birlikte gelmemesini istiyorsanız da altı like yapın. Bakalım kaç like alacak. Diyor ki bu tuşlara bas. A mı? A hangisi? B mi? Ne? Nasıl? Ya nasıl arkadaşlar? Ben anlamadım. Hiçbir şeyini anlamadım. Ben anlamadım. A.
Oo tamam. V V A V V A. Tamam. Ben şu an anladım. V D V D. Neyse. Biz kaybettik. Kaçıncı videomuz? Ay kaçıncı part? Neyse boş verin. Arkadaşlar bu arada bir videodan bence siz eğleniyorsunuz yani. Bayağı bir part çektik ayrıca. Evet bu oyunu biliyorum. Hatta önceki videomda da oynamıştık. Yani ön-, ilk videomda ve çok eğlenceliydi. Gerçekten. Hepimiz eğlenmiştik yani gerçekten. Arkadaşlar ilk videomuzda hepimiz eğlendik ama. Volüm Vol Volüm son muydu? Beni duyabiliyor musunuz? Neyse benim bir fikrim yok. Bir dakika. Arkadaşlar şu an bakamıyorum. Burada durursam bir şey olacak mı bana? Aa! Bakayım bir şey oluyor mu? Arkadaşlar hemen bir oyunun sesine bakın. Oyunun sesi aşırı fazla. Aa! Arkadaşlar oyunun sesi iki saattir çok mu fazlaydı? Alkışlıyorum beni ya. Neyse arkadaşlar beş beğeni Oğuz'la birlikte gelmesini istiyorsanız, altı beğeni e, Oğuz'suz gelmesini istiyorsanız. Yani bunu becerebilirsiniz bence. Zaten yani önceki mini games videomu dokuz kişi izlemiş ve sadece iki beğeni olmuş. Birisi de benim olsam bir kişi beğenmiş sadece izleyenlerden. O da benim bir tane arkadaşım zaten. dokuz kişi izlemiş ve sadece birisi mi abone oldu yani. Yani beş tane beğeni yapabilirsiniz. Ben öyle düşünüyorum yani. Evet arkadaşlar bu da eğlenceliydi. Hatta biz kazanmıştık ve bayağı bir para gelmişti. Neyse videomuza devam. Dur bu şarkı çok güzel. Bu şarkının sesini azaltayım. Benim sesimin arkasından müzik gelsin bak. Böyle. Benim sesim müzikten yüksek olduğu zaman zaten benim sesim geliyor. O yüzden güzel. Neyse. Biz en altları vurmayacağız. En üstleri vuracağız arkadaşlar. Zaten en üstleri vurduktan sonra bu arada bir şey olmadı. Neyse. Ortalar vurmak da mantıklı. Bayağı mantıklı bence. Orayı da yıkalım. Şimdi sıra yok şurada. Arkadaşlar her yeri yıkacağız.
Bizim altımıza bakacaktım işte ben de ya. Üf arkadaşlar. iki yüz para biriktireceğiz ve bu Snowball'u alacağız artık. O zaman videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu Snowball'u aldığımızda. Kısaca on turu kazanmamız lazım. Bence on turu kazanırız rahat ya. Large servers up to otuz altı players. More challenge, more coins diyor falan. Falan filan. Arkadaşlar bazıları İngilizce geliyor, bazıları Hollandaca geliyor. Her şey birbirine girdi yani. Şimdi biz bu topları atacağız mı? Bence öyle yani. Bu arada topların hepsi kırmızıdır. Ne oldu? Atacağız. Aha. Sadece şu kaldı. Ee, ha bir kişi daha var. Hmm. Öldü. Arkadaşlar ilk turumuzu kazandık. Son dokuz oyun kaldı. Eğer yarışma çıkmazsa tabii. Yarışma çıkarsa bir anda son beş oyun kalıyor. Ama yarışma çıkmaz bence yani. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Neyse ben de bilmiyorum ne oldu. Arkadaşlar yani kısaca beş beğeni oldu, altı beğeni olsun. Ki bence gelir ya altı beğeni veya beş beğeni. Yani ikisinden biri gelsin. Benim için her şey uyar. Aa, bu yarışma mı? Bismillah. Arkadaşlar direkt aşağı basın. Direkt aşağı basın ya. Başka hiçbir şeye gerek yok. Direkt aşağı basın. Hiçbir şey olmuyor. Valla Allah ne verdiyse kendi akışında. Evet, on puan verdi. kırk puan vermedi. Neyse. Bu ne? Evet ya, bu adam yine değil mi? Nasıl yardım yapacağımı anlamadım. Kızım diyor. Bakın kaç Robux isteyecek? Aa, ben birini seçtiğim zaman ne diyecek? Bana bakıyoruz hemen. Kızım dedi. E, hala param aynı. Bakalım. Arkadaşlar şu hızlı para kazanan vardı ya, o nerede? Neyse durun şimdi, şu an değil. Bu ne? Ha, bunlar dönecek. Dönüyor. Biz bu ikisiyle mi yarışıyoruz? Heh. Bu da böyle dönebiliyormuş. Allah'ım. Ya abi. Ben direkt böyle gidebiliyormuş.
Hemen şunu da bekleyeyim. otuz dört saniye diyor. Arkadaşlar bakın daha çok dönenlere doğru yöneleceğiz. Buraya dönen bir tane var, gördüm. Açıldığı anda gireceğim çünkü az kişi kaldı. Ve evet. Yine on puanımızı aldık. yüz otuz puanımız var. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada videolarım bence güzel oluyor yani. Bir tek like gelmiyor. Artık şartları, ay şartları zorlaştırıyoruz arkadaşlar. Artık yani niye kırk abone olayım ki ben? elli abone niye olmuyorum mesela? Anladınız mı? Artık böyle ilerleyeceğiz. Tabii ki de bu işi böyle yalanlaştırmadan. Mesela abone olanların ve like atanların e, iPhone olsun. Amin inşallah gibi videolar değil. Biz böyle artık e, yani onları yaklaştıracağız bize abone olmaya. Sevdireceğiz o anlamda. Mesela balık. Balık yok şu an ortalıkta. Balık aldım. Ay, gold balıklar geçiyor arada arkadaşlar. Ay arkadaşlar ya. Oy. Ana. Ana. Arkadaşlar şu an kaçıncı olduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Direkt topluyorum. Uzun zamandır yalnız özelden geçmiyor. Özelden geçsem artık. Aa bitti. Bitti. Ben kaç tane toplamışım? Aa, winners diyor arkadaşlar. Ben o kadar fazla toplayamamışım. Neyse devam. Kaç paramız var? yüz otuz ay. Aa, elf de alalım. dört yüz on para <laughs> biriktirelim. Ama ondan sonraki. Arkadaşlar biz direkt dört yüz on para mı biriktirsek ya? Aynen. Bu videoda iki yüz olalım. Ondan sonraki videolarımızda da dört yüz on para biriktirelim.
Arkadaşlar oyunumuz ne? Ne yapıyoruz? Ben neredeyim? Aa. He, çekiliyor bazıları. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Ha, o, hangisinin ineceğini gösteriyor, biz de kaçacağız. Mesela şu an bu inecek. Ben neredeyim? Buradayım. Bir tanesi buhar çıkarıyor ya, birazcık zor. Ana! O da mı inecekti? Arkadaşlar <laughs> kötü gidiyoruz. Arkadaşlar son bir oyun daha kazanınca bana bir şey verecekmiş. Herhalde şu adamla alakalı bir şey. Çünkü bakın. Son bir oyun daha kazandığım zaman bana bununla alakalı mı acaba bilmiyorum, bir şey verecek. Ama bence onunla alakalı yani. Hediye de yanmış o düşmeden dolayı arkadaşlar sanırım. Düşmeden dolayı yani. Bu ne? Kediymiş. Ve maçımız başladı. İkinci, bir sonraki maçımız. Bunu anlamadım. Ne? Ve de bilmiyorum. Arkadaşlar buza kayalım. Bu arada orası nasıl su? Burası buz ama orası su. Buza kaydık. Aa tamam. Karşıya gideceğiz. Arkadaşlar basit bu oyunu <laughs> Tom, Tom'da da vardı bu oyun. Ama tabii ki de artık Tom'la alakalı bir şeyler mevcut yani. Bunun rengi farklı olunca bir şey olmuyor değil mi ya o zaman? Hadi timsah. Hayır. Baştan başlattım mı? Baştan başlatmadı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu toplardan e, yukarıya çıkmaya çalışacağız. Ha evet, bu oyunu Heron Coffee'den görmüştüm arkadaşlar. Harika Panda kanalı. Bu arada canım azalsa. <gasps> Ay. Ana. Ya baştan başlatmayacağım beni inşallah. Ya. Arkadaşlar kazansaydım bana para verecekti. kırk para. Neyse iki yüz para olmamız... Ne? Param nasıl yüz doksan oldu? He, he bunlar görevlermiş. Ben de bunu bitirmişim. Bana otuz para verdi o yüzden sanırım. Sanırım. Arkadaşlar son bir şeye daha, bir oyuna daha ihtiyacım varmış. Onlardan biri ise gerçekten güzel. Yani iki yüz yirmi paramız iki yüz yirmi parayla e, biz de paramızı biriktiririz elf için. Üzerinde elf yazacak en fazla ama olsun.
Devam edelim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ben anlamadım bu oyunu. Diyor ki ne diyor acaba? A, zombi oldum ben ya. Ben niye zombi olmuyorum? Arkadaşlar. Hemen şunları yakalayalım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Evet. Başka zombi var mı? Olmak isteyen yani. Aha şurada bir kız var. Hemen onu da yakalayalım. Hayır şu iki yere bakmayacağım işte. Gel buraya. Arkadaşlar benden hızlı koşuyor mu? Yok. Hadi bay bay. Yes. Başka birisi var mı? Şurada birisi var. Görünmez olmuş. Nereden çıkacağız? He o şeyden çıktı değil mi? Bir dakika bu ne? Allah Allah. Son yedi, altı, beş, dört kaybettik. Arkadaşlar buraya nereden çıktığını anlamadım. Nereden çıktı acaba? Bu ne? Ha, zombilikten iyileştirelim diye. Pasta atacağız birbirimize. <laughs> Arkadaşlar sadece ölmeyelim. Allah rızası için. Herkese pasta atarım ama sadece ölmeyelim. Pasta, pasta. Ha on diyor. Ona pa ha pasta götüreceğiz. O, ama numaralar karışık ve bu nedenden dolayı on, on nerede? Arkadaşlar onu bulabilir miyiz ki? On nerede? Ya arkadaşlar dört, üç, iki, bir. Onu gördüm orada. Oradaydı. Oradaydı. Neyse. Son bir oyunu kazanacağız. Onu da beceremedik. Aa arkadaşlar değişmiş bakın. Şu birinci değil. Aa futbol yaşasın. Arkadaşlar futbolda kazanırız bence. Bak bu sefer kazanacağız arkadaşlar. Net olarak söylüyorum. Level on üç. Neyse boş ver.
iki yüz olalım arkadaşlar. Sonra part e, dördünün Oğuz'la birlikte gelmesini istiyorsanız beş beğeni verin ve onu da Oğuz'la birlikte çekelim bu arada. Yani pas at be kanka. <gasps> Yiyeceğiz. Yiyeceğiz arkadaşlar. Ben kalede bekleyeyim en iyisi. Henüz daha sıfır sıfır. Aha. Top şimdi bana geldi. Top şu an Cihangir'de. Cihangir. Cihangir. Herkes sıyrıldı. Cihangir. Aga be. Kanka. Kanka. Kanka pas. Kanka. Kanka. Hayır. Oh. Oraya girmedi. Allah'tan. Arkadaşlar gol atsa birisi Allah rızası için kazanacağız da. Hadi. Vur. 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 Hayır. Hayır. Tamam vur. Abi. Abi vur. Abi, abi. Arkadaşlar. Hiç kimse bir şeyi beceremiyor şu an. Hadi. Yes! Kazandık. Arkadaşlar gol girmesin. Gol girmesin. Gol mü girdi? O girmedi. Bu ne? Ne oldu? Har o, o maç kazanınca ne oldu? Bir değişik bir şey oldu ama anlamadım. Neyse iki yüz altmış paramız oldu arkadaşlar. Gerçekten. Kendimi alkışlıyorum. Ama ne oldu? Onu anlamadım. Neyse devam. Şimdi bu ne? Ve başladı. Bu ne? Ha Allah'ım. Arkadaşlar ortada en fazla bizim durmamız lazım sanırım. Ben öyle anladım. Şu an mavi, mor, yo mor. Aha mavi. Mavi. Şu ayağa kalksam. Allah. Arkadaşlar. Koşun. Henüz mavi. Hala mavi. Hala mavi. Anam. Mavi. Mavi. Çok iyi gidiyoruz anam. Ters yoldan geldi. Hala mavi. Arkadaşlar mavi önde. Yok kırmızı oldu. Kırmızı oldu. Aa mavi. Yo mor. Şu an mor. Mavi. Mo mavi. Arkadaşlar şu an mavi. Ve iki, bir, sıfır. Ne? Ha biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Arkadaşlar herkese görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Oğuz'la birlikte gelmesini istiyorsanız beş beğeni bizim için yeterli arkadaşlar. Ee, mutlu olun. Güçlü olun. Görüşürüz ve bay.